Herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Bu hafta Snow T V ekranlarında gerçekten onun karakterini, yapısını, ailesini, özverisini, bence adamlığını çok beğendiğim bir adam. Ünlü oyuncu Yaşar Aydınlıoğlu, e, yüreğin aydınlı oğlu, aydınlı gibi. Hoş geldin, safalar getirdin. Bizi kırmadığınız için şeref verdin abi.
Estağfurullah, o şeref bana ait Kadir'cim. Seninle beraber olmak çok güzel, <laughs> çok keyifli. Bu arada hayırlı uğurlu olsun Snow T V. Ee, çok mutlu oldum bunu duyduğuma da böyle bir şey kurduğun için. Başarıların daim olsun.
Vallahi sevgili Murat'ım, Murat Açıkgöz, e, işte gerek Muhammed Bey, Caner Bey, diğer ekip olarak, editörler olarak biz doğru haberin olduğu her noktada snow t v nokta com nokta t r olarak, Snow T V olarak bütün dijitallerde olacağız. Kimseden yılmadan doğru neyse orada onu konuşacağız inşallah. Bizim amacımız bu. Çünkü otuz üç yıllık verdiğim bir emek var. O emeğin karşılığında gerçekten bu işi doğru mu yaptım? Ki mutlaka doğru yaptım hissediyorum ki sen bunu çok iyi bilenlerdesin.
Evet, evet.
Ee, öncelikle tabii ki nasılsın, iyi misin, neler yapıyorsun? Ramazan'da bir dizi oldu Ramazan boyunca. Biraz şeridi, şeridi geri alalım seni. Çünkü Z kuşağı e, tanımak ister belki. Tanıyan var, tanımayan var. Nasıl tanırlar efendim? Birçok dizi var tabii ki yani. Oyunculuk nereden başladı? Serüven nereden başladı?
Ee, oyunculuk e, Ankara'da başladım ben tiyatroya. Ee, sonra Antalya'ya geçtim. Antalya Belediye Tiyatrosu'nda e, oynadım. Bu sırada e, Kemer Belediye Tiyatrosu'nu kurduk arkadaşlarımızla. E, sonrasında da e, kamera önü oyunculuğuna geçtim. Tiyatro sahnesinden kamera önüne geçtik iki bin bir yılında e, bir T R T'nin dizisiyle. E, sonrasında da reklamlar, dizi filmler, sinema filmleri vesaire böyle devam ettik. E, bugünlere kadar geldik. E, Ramazan ayında da Aziz Mahmut Hüdayi diye e, bir dizi projemiz vardı. Onu gerçekleştirdik. Gayet güzel bir iş oldu. E, onun evveliyatında e, belki hatırlarlar, anımsatmak adına söylüyorum bunu.
Buyurun.
Barbaros Hayrettin'deydim daha önce. E, Muhteşem Yüzyıl'da, Ramo'da, Kurtlar Vadisi'nde e, şu an aklıma gelenler o dizilerde hemen hemen <laughs> olmaya çalıştım.
Her dizide varsın maşallah. Yani ayrı ayrı karakterler çünkü Osmanlı dizileri var, işte dönem dizileri var, farklı olayları var.
Tabii, tabii.
Ramo'da başka bir adam, orada başka bir adam. Ama Türkiye'de her oyuncuya bir olay yapışıyor. Ha, o konuda atıyorum mafya yapışıyor.
Hı hı.
Sende böyle bir şey olmadı. Yani Osmanlı dizisine koy, yakıştın. Oraya koydun, yakıştın. E, senden bir iki tane daha mı var yoksa bunun en büyük inceliği ne mesela? Buradaki nüans ne sence?
Ya Biz şimdi e, tiyatrodan geldiğimiz için tiyatroda söylediğimiz bir şey var. Böyle e, renkli e, oyunculuk diye tabir ederiz. Yani farklı karakterlere bürünmek, farklı karakterleri yansıtmak ama sahne üstünde ama e, televizyon ekranlarında. E, bu bir oyuncuyu geliştiriyor. E, bir oyuncunun e, farklı karakterleri oynaması hem o oyuncuyu zenginleştiriyor. Tecrübe sahibi oluyorsun. Hem keyif alıyorsun. E, mesela şöyle örnek vereyim. Geçen sene e, Papa yedinci Clemens'tin Barbaros Hayrettin'de. E, bu sene oynadık Kadı Burhanettin. Arkadaşlar da diyor ki geçen sene Hristiyandın, bu sene Müslüman oldun gibi <laughs> bir esprisi oluyor işin. E, mafyasında oynadı, savcı olduk, hakim olduk. E, yani bu şeyler bir oyuncu bir kalıpta kalmamalı. Yani farklı şeyleri denemeli.
Peki Yaşar abi, oynamayacağın dediğin oyun var mı mesela? Oyunculuk da vardır ya, işte ben şu karakteri oynamam. Yoksa sanatçı soyunanlardan mantığı vardır ya, ona katılıyor musun? Ben sanat için her şeyi yaparım.
Ya
Soyunurum, şunu yaparım, bunu yaparım gibi düşün yani. Esprisine. Senin oynamadığın gerçekten kötü.
<laughs>
İşte bazı oyuncu vardır işte ne bileyim. Ee, L B T oynamaz veya başka bir şey oynamaz. Ee, senin var mı öyle bir şey?
ya oyuncu e, her şeyi oynar mı? Bu belki bir tartışmaya açık konudur. Farklı görüşler olabilir. Ee, belki tercih etmediği bir şey olur. Mesela bana bir iş gelmişti, e, te, dizi film. E, o dizi filmde e, bir e, eski bir subayın geçmişte yaptıkları, e, oradaki o konuşmaları, hareketleri vesaire bir beş bölümü gönderdiler bana. Ben o bölümleri okuduktan sonra baba da e, benim rahmetli babam da asker olduğu için biz de asker e, ortamda böyle askeri ailelerin olduğu lojmanlarda vesairede böyle büyüdüğümüz için de böyle bir geçmişimiz olduğundan oradaki karakterin davranışları, konuşmaları, yaptıkları o kadar bana itici geldi ki e, ben o projeyi reddettim.
Allah rahmet eylesin.
Hayatımda ilk defa bir projeyi reddettim öyle. Ya hayır dedim, ben bunu oynayamam. Ya içime sinmedi. O başka bir arkadaş,
Senaryoyu beğenince mi oynamıyorsun yoksa böyle içine sinmesi...
o o karakteri o karakteri beğenmedim.
He, anladım, anladım, anladım.
Ya bir şey gibi e, mesela küfür kötü bir şeydir. Edilmemesi gerekir. Ama böyle yeri geldiğinde aşırı şeylerden bahsetmiyorum. E, güzel bir şey kullandığınız zaman, e, kelime kullandığınız zaman normalde toplumu kabul etmeyeceği bir kelimeyi ama o anda, o cuk zamanda kullandığınız zaman insanlar güler ve bunun art niyetli olmadığını anlar.
Böyle tepki verirler. Bu, bu şey de öyle, oyunculuk da öyle. Evet ben e, efemine biri oynar mıyım? Oynarım. Mafya oynar mıyım? Oynarım. Şey oynar mıyım? Komedide oynar, oynarım. Ama <clears throat> bir de genelde şöyle bir şey var galiba. Hep ciddi roller, böyle ciddi karakterler e, bana denk geldi. Bana gelen teklifler hep öyle oldu.
Ama Türkiye'nin en iyi dizilerinde oynuyor. Bütün şey, bütün yıllarda varsın yani. Bütün
Yani komedi tarzı falan mesela şey yapayım. Sadece bir Yalan Dünya e, da oynadım. O Yalan Dünya'da bir komedi yaptım ve dedim ki ya ben komedi yapmalıyım, oynamalıyım.
komedide oynamak istiyorsun ve buradan yapımcılara duyurulur yani.
İsterim. <laughs> Yani onu da bir deneyimlemek isterim.
Vallahi billahi yani.
E, çünkü e, dış görüntüm belki sert bir mizaca sahibim. O disiplinimden de kaynaklanıyor da e, sert bir mizacım vardı ama öyle değil. İçim farklı. İçimde o çocuğumuzu da besliyoruz, esprisini de yapıyoruz.
Şimdi ben seni yıllardır tanıyorum. Sağ olsun. Ve bir şey olduğu zaman her zaman ben de geliyorum, sen de geliyorsun. Bir mekanın içindeyiz. Mekan nasıl sence? Burada Akın Kandora'ya, Ser, Serhat'a çok teşekkür ederim. Mekan beğendin mi mesela?
Ya çok keyifli. Başka bir dünyaya gelmiş gibiyim. Böyle şu, evet evet.
Emirgan'da başka bir dünya.
Yani şimdi e, evden çıktım, buraya geldim. İstanbul'un o yoğunluğu, karmaşası, koşturmaca vesaire. Oraya git, buraya gel falan, o sıkıntıdan, sıkıntılı bir süreç zaten. Ben Anadolu yakasında oturuyorum.
Evet, rahatladın yani.
Oradan buraya gel. Buraya gelince içim açıldı. Yani çok güzel. Baksana şu yeşillik, e, sessizlik, manzara, her şey çok güzel, çok keyifli.
Peki e, sektör sizin için e, şöyle e, iki bin yirmi dörde artık iki bin yirmi beşe doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Sektör biraz daha sinema sektörü özellikle e, dizilere bakınca, e, dönem dizilerine bakınca işte tutanlar var, tutmayanlar var. Dizi seyrediyor musunuz? Bir de sinema sektörü artık e, özelden çıktı, dijitale falan kaymaya başladı. Buna ne diyorsun bir oyuncu olarak? Doğru bir şey mi? Yani bazı olayda oyunculara bakıyorsun, dizide yok, e, dijital platformlarda var yani. Bir de bence bütün dijital platformlar Türkiye'de tutmadı diye düşünüyorum yani. Sence?
Ya dijital platformlar e, ne kadar tuttu ne kadar tutmadı bilemiyorum. Ama e, dijitalin olması da bir yandan iyi. E, alternatif yaratıyor. Dijitalde biraz daha rahatsın. Ya yani e, mesela te, televizyon dizisinde, e, filminde e, yapacağın hareketler veya söyleyeceğin replikler e, söyleyemiyorsun, yapamıyorsun veya yapsan bile o şey oluyor, kesiliyor veya billurlanıyor, bir şekilde kapatılıyor.
Evet.
Ama dijitalde bunun bir rahatlığı var. E, ya mesela adamın orada bir alkol kullanması, sigara kullanması Bir kapatıyorlar bunu ama iyi de bu hayatın gerçeğinde var. Ya bunlar yapıyor.
Dizilerde olmuyor galiba, değil mi?
E onlar da yapılmıyor. Varsa da hemen e, orayı kesiyorlar veya billurluyorlar orayı, kap- şeylerini kapatıyorlar. Bu arada alkol ve sigara sağlığa zararlıdır. Onu da söyleyelim.
Evet. Ben kullanmadığım için bilmiyorum da şunu söylemek istiyorum.
E, o rahatlıkla replik olarak da davranış olarak daha rahat, akıcı oluyor.
Yani e,
Bir de insanlar, gençlerde gördüm. E, ona da çok şaşırdım. Ee, arkadaşlara soruyorum mesela ne yapıyorsunuz diyorum, sette falan da denk geliyoruz. Abi diyor işte şu dijitalde şöyle bir film var veya dizi var. Onu izliyorum. E, ama dedim yani telefondan izliyor, nasıl izliyorsun diyorum, duymuyorum sesinde. Bu hızlandırma modu var ya, çarpı iki çarpı üç falan, çarpı iki yapıp hop şey izliyorlar.
keyif almaz ki.
E, kaçırdığı bölüm falan izliyor, eksiğini tamamlıyor. Ya şu an ben Z kuşağın zaten <laughs> o kadar pratikler ki inanamazsın.
Tutamıyorsun.
Yani onlar oradan keyif alıyorlar. Yani insanlar artık evde oturayım da işte iki saat bir dizi izleyeyim, araya reklamları girsin orası, o kadar şey yapmıyor ya.
Z kuşağı başarılı mı sizce?
Biraz daha sabırsız olmaya başladı insanlar. Hayatın akışına, hayat o kadar hızlı akmaya başladı ki. Ona ayak uydurmak için Z kuşağının da tercih ettiği yöntem o çarpı ikide izliyor ve anlıyor.
Başarılı mı Z kuşağı sizce?
Çok zeki. Çok zeki.
Ama biraz kolay para kazanma derdinde sanki.
Eğitim, evet öyle bir tarafları da var ama bu gelişen teknoloji, bu sosyal medyada kolay para kazanmayı gördükleri için onlar da ona yöneliyor ama ne kadarı başarılı oluyor?
Doğru bir şey mi sence?
E değil tabii ki. Değil yani ben e, mesela liseyi bitirdim, üniversiteye hazırlanırken ben çalışmaya başlamıştım bir yandan. Babama yük olmayayım diye.
Destek amaçlı.
Yük olmayayım yani ben dershaneye gittim. O dönemlerde dershaneler yeni başladı. Dershaneler var. Dershaneye gidiyorum. Onun masrafını çıkarayım. Hem dershaneye gidiyorum hem gidiyorum çalışıyorum ee, vesaire. Öyle girmiştim şeylere, çalışma. Biz hayatın ne olduğunu da zorlanarak böyle para kazanınca anlıyorsun. Kolay para kazanmadık ki biz. Hep bir emek karşılığında para kazandık. Ama şimdi şu gelişen e, teknoloji sayesinde e, genç arkadaşlarımız da görüyorlar ki işte bir influencer olursam, bir YouTuber olursam e, buradan reklamlarından para kazanacağım.
Doğru bir şey mi sence?
Hayatımız kurtulacak falan. Doğru, ne kadar doğru? Yani bunu kaç kişi yapabilecek? Yani buradan diyelim ki bir milyon gencimiz var. Örnek söylüyorum. Hani bir milyon gençten kaç tanesi başarılı oluyor? yüz tanesi. E geriye kalan ne yapacak? Mecbur çalışacak. Veyahut da o çalışma e, zahmetine katlanmıyorsa da bunalıma giriyor bu sefer.
Ben niye kazanamıyorum, niye yapamıyorum?
Peki birçok
Ya ama şey gerçekten kendilerini bir sorgulamaları lazım. Şeyler gibi. Biraz da ülkenin ekonomik şartları da bu zorluyor insanları. Yani biraz oradan biraz buradan hak veriyorsun ama yok. Emek vermeden yemek olmaz.
peki sosyal medyayı doğru kullanıyor muyuz?
Kullanmıyoruz ya. Sosyal,
Siz sosyal medya kullanıyor musunuz?
tabii sosyal medya hesaplarım var ama ben sosyal medyada işim olduğu zaman, bir projenin içinde yer aldığımda veya özel bir durum olduğunda, ülkemizle ilgili veya dünya ile ilgili bir şeyler olduğunda sadece onları paylaşıyorum. Aman aman böyle bir sosyal medyayı e, paylaşımlarında bulunan, e, çok da birilerini takip eden değil mi ya, arkadaşlarım, eş dost falan birbirimizi takipleşiyoruz, öyle duruyor.
Peki bir yapımcı var. Birçok yapımcı bunu yaptı. Influencer dediğin insanlar var ya, bunu yani oyunculuk eğitimi yok, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Bunu e, filmde, dizide oynuyor, oynatıyor.
Evet, evet. Evet.
Yani böyle bir olayın içinde oldun mu? Olmak ister misin? O gibi şeyler dizi yukarı veya işte sinemada olsun, dizide olsun e, reytingi yukarıya çıkartır mı? Sence yanlış bir tercih mi?
Ya bence yanlış. Bunu yaşadım. Bir e, arkadaşımın e, sinema filminde e, rica etti. Tamam dedim, onu da kırmadım. Oynadım sinema filminin çekimlerinde. Karşıma gelen e, oyuncu arkadaş, tabii anlıyorsun tabii yılların tecrübesiyle, yani çok da oyuncu geç, oyunculuk geçmişi olmadı veya eğitimi olmadığını fark ediyorsun. Dedim ya bu karşımda oynayan arkadaş kim? Dediler ki influencer. Veyahut da dediler ki YouTuber. Ve onu bu kadar bununla, bunu dedim niye karşıma getirdiniz? Abi dediler yok onu bilmiyordum ben.
Haber vermemişler miydi sana?
Abi dediler e, bu arkadaşın işte bilmem kaç takipçisi var. O da kendi sosyal medyasında paylaşacak.
Bizim reklamımızı yapacak.
Yapacak. Sinemada gişemiz artacak. Şöyle olacak, böyle olacak. Dedim ya yanlış bir tercih. Tamam bu arkadaşlar sosyal medyada sizin reklamınızı yapsın, paylaşımlarında bulunsun.
Beni ilgilendirmez.
Ama sizin sizi nereye götürecek?
Bana zarar verir. İşte böyle de kafa var yani.
Sizi ne kadar kalkındıracak? Var maalesef onlar var ama götürmüyor. Sonuçlarını da görüyoruz.
Peki sinema sektörü biraz daha böyle e, kan kaybediyor gibi. Yani bir e, sinemada, sinemaya gelen işte ben, halk, kız çocuğu, erkek çocuğu, anne, baba ilk geldiği zaman afişteki isimlere mi bakar? Bakması gerekiyor. Yoksa e, daha farklı mı olması gerekiyor? Yani adam geldiği zaman filmde kim oynuyor? Atıyorum isim. Aa, ben bu diziye, filme gireyim diyor. Bu yaklaşım doğru mu?
Ya sadece sadece filme e, böyle isimler üzerinden değil de eğer bilinçli bir e, sinema izleyicisi ise o, o filmin bir konusunu araştırır zaten, bakar.
Veya filme gireyim diyor.
O konu kendisine hitap ediyor mu? Sonrasında oradaki oyuncular onun beğendiği bir oyuncu mu? Buna karar verir, öylesi gider. E tabii ailenin gideceği film farklı. Normal şeyde şartlar, yani aile çocuğunu falan alıp da gidip bir mafya filmine falan girmez mesela. Öyle aşırı aksiyonlu bir şeylere girmez, normal şeyleri var.
Giren de var ama.
Ya ben tasvip etmiyorum. Ya genç şeyleri çocuklar için söylüyorum bunu. Yetişkinlerin kendi kararı. Ama yetişkinlerin bir e, böyle e, hoş olmayan sahneleri varsa, e, şeyde e, çocukların izlememesi gereken sahneleri olan bir film varsa oraya götürüyorlarsa da ayıp ediyorlar <laughs> bence. Yani götürmesinler. Çocukların psikolojisi farklı, düşünce yapısı farklı, hayata bakışı farklı. Bunları e, öncele, önceleyip ona göre filme gitmek gerekiyor.
Artık programın sonuna doğru geliyoruz. Projeler neler abi? Neler yapıyorsun? Ailene, anneye çok sevgiler gönderiyorum buradan.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersin?
Şu anda e, bir sinema filmi çekeceğiz. E, aksilik olmazsa Temmuz ayı gibi o projemiz var. Belki bir e, tiyatro turnesine tekrar yaz için, e, yaz dönemi için bir tiyatro turnesine çıkma da olabilir sinema filminden sonra. Öyle bir projelerimiz var. E, gelecek sezon ne gösterir bilemiyorum. Şu an e, gelecek sezon dizileriyle ilgili bir görüşmem olmadı ama olursa da onları da değerlendireceğiz. E, onun haricinde annem de e, şimdi sağlığı yerinde biliyorsun, o bayağı bir sıkıntılı süreç geçirdi.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ ol, eksik olma.
Çok severim onu biliyorsun.
Onun da selamlarını ileteyim bu arada sana.
Allah razı olsun. Saygılar sunarım.
Ee, söyleyeceğim tek şey arkadaşlarımıza, izleyicilerimize <clears throat> öncelikle sana başarılar diliyorum tekrar. Efendim, hayata gülümseme, gülümsemeyi unutmayın. Çünkü siz hayata gülerseniz hayat da size güler. Bunu unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar hepinize.
Ben de ne diyorum? Ee, ona ek olarak iyi ki varsın Yaşar abi diyorum. Bakalım haftaya bizlerle kimler olacak efendim. Teşekkür ederim.